Süper Lig'de 13. olan 2021 Galatasaray kadrosu şimdi nerede? Inaki Peña Barcelona'ya dönmüş, 76 reytinge kadar da yükselmiş. O dönemde de çok başarılı bir kaleciydi. Marcao Sevilla'ya transfer olmuştu, o da 77 reytingde. Sacha Boey rekor bir bedelle Bayern Münih'e gitmiş. Emre Akbaba o dönemde sıkça forma bulan bir oyuncuydu. O da 73 reytinge kadar gerilemiş ve Eyüpspor'da. Kerem Aktürkoğlu daha bu sezonun başında Benfica'ya transfer olmuş ve o dönemdeki alınan Rumen oyunculardan Morutan Pisa'da, İtalya'da forma giyiyor 71 reytingde. Bir diğer Roman futbolcu Cicaldau da 69 reytinge kadar düşmüş. Yine o dönem sıkça eleştirilen Taylan Antalyalı da 70 reytingde Bodrum FK'da forma giyiyor. O dönemden beri kadroda bulunan nadir oyunculardan olan Berkan Kutlu da 72 reytingde. Gerçekten günümüzde bakıldığında o kadrodan hiçbir oyuncu gerçek potansiyeline ulaşamamış Kerem Aktürkoğlu dışında. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.